Herkese merhaba. Bugün Legoland'e geldik. Legoland'de yetişkin gecesine yirmi sekiz Ekim bugün Halloween için yetişkin gecesine geldik. Bakalım nasıl geçecek, hiçbir fikrim yok. Şöyle girişi var. Normalde kepenkler kapalı ama yetişkinlere özel giriş var. Şunu da koyabileceğim. Herkese merhabalar. Aslında bu videoya bir başlangıç yapmıştım. Ama başlangıçtan sonra etkinlik boyunca hikayeyi devam ettiremediğimi gördüm. Daha doğrusu videolarda çok fazla konuşmadığımı fark ettim. Bu yüzden de eve geldikten sonra böyle bir video çekmeye karar verdim. Etkinlikle alakalı bazı detayları şimdi videoda anlatacağım. Ara ara da görüntüleri paylaşacağım. Dün yani yirmi sekiz Ekim akşamı İstanbul Bayrampaşa Forum İstanbul'da yer alan Legoland Discovery Center'a gittik. Legoland Discovery Center normal şartlarda biraz daha çocuklara yönelik bir yer. Mağaza tarafını hariç tutuyorum. Ama bu sefer bir yetişkin gecesi vardı. İlki yanlış hatırlamıyorsam geçen sene yapılmıştı. Bu sefer de ikincisi yapıldı ve ikincisi Ekim ayında yapıldığı için, hatta Ekim'in sonunda yapıldığı için de Halloween temasına sahipti. Yani aslında Legoland'de bir Halloween temalı yetişkin gecesi vardı. Biz de toplamda dört kişi gittik oraya. Hatta orada arkadaşım Derin Bilici'yi de gördüm. Onu da burada söylemiş olayım. İzliyorsa da kendisine <laughs> selam gönderiyorum. Oraya biz dediğim gibi dört kişi olarak gittik. İlk başta bir yemek ikramı vardı. Yemek yedik. İçeceklerimizi içtik. Ondan sonra bizi aşağıya aldılar ve aşağıda ilk etkinlik başlamış oldu. İlk etkinlik aslında bir böyle roller coaster değil de ne denir, böyle bir onun bir ride sistemi olur ya, böyle Luna Parklarda falan da olur. Kapalı bir mekanda sizi bir araç dolaştırır manyetik sistemle ve orada size belli noktalarda bir şeyler izletir ve bazen de etkileşime girmeniz gerekir. Burada da öyle bir etkinlik vardı. Araca binip bazı noktalardaki kırmızı noktaları lazerle vurmamız gerekti, lazer silahıyla. Açıkçası ben buradan bir ödül kazanacağımı düşünüyordum. Hatta en iyi puanı yapabileceğimi düşünüyordum. Ama ya, sanırım ya silah bozuktu. <laughs> Yani gerçekten kol bozuk numarasını yapmak istemem ama gerçekten bozuktu sanırım. Çünkü oldukça düşük bir puan aldım ve gerçekten uçan kaçan her şeyi de vurmuştum. Hatta kırmızı noktaların olduğu yerde her yeri tek tek sırayla vurdum. Ama belki de sırayla vurmamak gerekiyordu. Hepsini ard arda belki daha çok vurmak, bir tanesini daha fazla vurmak gerekebilir. Bilmiyorum hani sistem nasıl çalışıyor. Ama ikinci kez olsa bu sefer daha çok puan alacağımdan eminim. Yapacağıma inanıyorum, güveniyorum. <laughs> Bakalım sonucunu bir de paylaşırım.
Şimdi burayı aslında puansız atlattım. Ondan sonra bir araba yarışı bölümü vardı. Orada kendi yaptığımız araçları yarıştırdık. Bize böyle bir yaklaşık yarım saat gibi bir süre verdiler. Belki yirmi dakika da olabilir. Bu süre zarfında birçok parçadan araba yapmaya çalıştık. O arabaları yarıştırdık. Böyle bir eğimli bir parkur var. Şu an belki videolarda da gösteriyorumdur. O eğimli parkurda dört tane aracı bırakıyorsunuz ve hangi araç ilk giderse o kazanıyordu. dört ya da beş araç yan yana yarışıyordu. Buralardan da kazananlar bir sonraki tura, yani ikinci tura geçiyordu ve final aşaması yapılıyordu.
üç, iki, bir, sıfır. Tek teker takıldı. Kavga büyük ama tek teker kazanıyor. Evet.
Benim aracım maalesef ilk turda elendi. Ama Özen'in aracı ilk turu geçti. İkinci turda da aslında iyi yarıştı diyebilirim. Yani finalde güzel yarıştı aslında. Benimki şuradaki.
Evet, başladı.
<laughs> Özen kazandı. Yarışı kazanan Özen arabasıyla burada. <laughs> Ne düşünüyorsun? Yarışı kazandın.
Yarış daha devam ediyor. İlk turu kazandık. Kamyon tekerlerim başarılı oldu diyebiliriz.
<laughs> Ama maalesef o da sonuçta kazanamadı. Ben normal parçalardan bir bu arada araç yapmıştım. Ama Özen teknik parçalarından böyle tekerleklerle bir araç yaptı ve oldukça da iyi gitti. Etkinlikte bazı böyle fiziksel oyunlar da oynandı. Örneğin katili yakalama oyunu oynandı ama oradakilerin söylediğine göre yaklaşık bir seksen kişi falan varmış. Ve seksen kişi içerisinde gerçekten rolleri dağıtmak, oyunun kuralını söylemek, ezberletmek ve onları oynatmak çok zor. E, o yüzden birçok karışıklık oldu. O kısmı biraz daha hızlı geçtik zaten. Hani biraz daha organize olunur muydu ondan emin değilim ama hani bu kadar fazla kişiye bir fiziksel oyun oynatmak da gerçekten zor bir iş. Onu kabul etmek gerekiyor. Sonrasında bir film izledik. Yine Halloween temalı bir filmdi. Lego filmiydi. Böyle bir on beş dakika falan sürdü. Bu Legoland Discovery Center'ın içinde bu arada sinema da varmış. dört D olarak geçiyor hatta, işte size havada veriyor, ışıklarla da farklı gösteriler yapıyor. Hatta üzerinize yağmur damlaları da gelebiliyormuş ama bizimkine gelmedi neyse ki. Film izledikten sonra da asıl kısma geçtik. Yani bir Lego yapma yarışmasına. Burada herkes önce bir sıra oldu. Elinize işte şeyden, e, cadı kazanından diyeyim sözde, işte bir e, şey verdiler. Lego parçası verdiler.
O Lego parçasının rengine göre de sizin yapacağınız Lego'nun teması belirleniyordu. Bana yeşil renk çıktı. Bu da sevdiğiniz bir korku filminin bir sahnesini yapmaktı. Buradan öncelikle Özen'e teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ben hani çok korku filmlerini severim ama yani o kadar da haşır neşir değilimdir. Hangisini yapsam ne yapayım derken Özen bana halkayı yap dedi. Hani Samara'nın ekrandan çıktığı sahneyi. Dedim aa mantıklı. Gittim parçaları aradım. Kahverengi gri parçalar buldum ve ondan televizyon yaptım. Sonrasında da Samara'yı çıkarken böyle yaptım. Bu arada süreniz kısıtlıydı. Yaklaşık kırk dakika gibi bir süre vardı. kırk dakika uzun gelebilir ama arada da sürekli böyle pop-up yarışmalar vardı. Yani işte ilk elli katlı Lego'yu yapana, ilk yüz katlı yapana veya yüz katlı sarı Lego'yu yapana, yeşil Lego'yu yapana falan gibi kule yapana. Böyle çeşitli ödüller vardı. O yüzden yaparken bazen bırakıyorsunuz, başka parçalar arıyorsunuz, onlarla yapıyorsunuz falan. O yüzden aslında böyle bir nasıl diyeyim yirmi yirmi beş dakika gibi bir süre vardı. Şu an ekrana da gösteriyorumdur ya da aralarda görüntü koymuşumdur. Yaptığım tasarımı o yüzden aslında daha iyi yapabilirdim. Zaten sonrasında aa şunu şöyle yapabilirdim, bunu böyle yapabilirdim dedim. Hatta son beş dakika televizyonu büyütmeye çalıştım ama beş dakikanın yetmeyeceğini gördüğüm için hemen parçaları söküp eski haline getirdim. Biraz daha böyle üç boyutlu bir tasarım oldu. Düz bir ekran üzerinden çıkan şey. Bu arada arkada gördüğünüz belki o koyu gri renklerde hani cızırtısı televizyonu, yani karıncalı bir görüntü oluşturmaya çalışmıştım. Bu benim yaptığım Halka'nın Halka filminden televizyondan çıktığı sahne. Neyse sonra yapılan bütün Legolar böyle masaya dizildi ve herkes aslında bir nevi Legosunu anlattı. Bu nedir diye. Kendi seçtiği tema üzerinden ne yapmaya çalıştığını gösterdi, anlattı ve en sonunda işte ben de anlattım bu arada.
Tamam. Bu?
Yarışmayı en çok sevdiğin yerde seni yaptım bak. Bank, hoparlörün bu.
Evet. Güzel. Bu?
Mumya.
Ha, mumya. Ben, ya, önden mumya.
Önden mumya.
Tamam. Jüri. Bu?
Dostlarım, ben bunu açıklamak isterim.
Among Us?
Şimdi Among Us yapmak istedim ben birazcık. Çünkü korku filmlerinde bildiğiniz üzere aramızda hainler gizlenir. Ve bu her zaman gerilmemizi, hoplamamızı, cinayet nerede oldu, katil kim, canavar kim demekse. Ben de bütün bunu özümseyerek iki bin yirmi iki bin yirmi bir arası popüler Among Us oyununun karakterini yaptım. Teşekkür ederim. Oyla. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben gönüllerin fatihi oldum.
Little.
Bravo aşkım. Bravo. Çok güzel. Bravo.
Evet, teşekkür. Evet, bu ne?
Hangisi?
Bu. Bu kimin?
O benimki.
Ha, sizin. Evet.
Ee, halka televizyondan çıkıyor.
Halka televizyondan çıkıyor.
Pardon.
Çok güzel.
Aa.
Çok güzel. Evet.
Güzel, çok iyi.
Şöyle.
Gece lambası.
Gece lambası. Güzel.
Korku mu?
Bu Kiss grubundan mı korkuyor? Kim bu? Scream. Ha, okey. <laughs> Homer Simpson mı bu? <laughs>
<laughs> Patronum diyor.
Patron.
Kuş.
Şöyle.
Bir dakika.
En sonunda da herkese ikişer tane oy verildi ve oyları dağıtmamız istendi. Hangi tasarımları beğendiysek onlara işte oylar atacaktık. Bakalım benimkine kaç oy gelecek? Birazdan göreceğiz. Şu tarz şöyle oyları koyacağız. Şeylerin, setlerin, yapılı setlerin önüne bakalım benimki kaç oy alacak. Hatta orada oldukça da heyecanlıydım. Puan alacak mıyım, almayacak mıyım diye. Çünkü güzel de yorum geldi. Ben hani sahneyi anlattıktan sonra, burada bu tasarımı yapmaya çalıştım dedikten sonra güzel yorum geldi. Halka televizyondan çıkıyor.
Halka televizyondan çıkıyor.
Pardon.
Çok güzel.
Aa.
Çok güzel. Evet.
Çok iyi. Sonra dediğim gibi oylama aşamasına geçtik ve orada ben fazlasıyla heyecanlıydım. Arada da bakalım oy atılacak mı, ne olacak diye video çektim. Onu da göstermişimdir belki. Bayağı oy gözüküyor bende ama bilmiyorum. Şu an bir sayım var. Göreceğiz birazdan. Sonra oy sayımına geçtik. Oy sayımında benimkiyle bir balkabağı tasarım finale kalmış gibi gözüküyordu. O yüzden onları saymadılar. O ikisini sonrasında saydılar. Ama nihayetinde benim tasarımım birazcık daha fazla oy alarak birinci seçildi. Açıkçası bu konuda da çok sevindim.
bir, iki, üç, dört, beş. Patronu üç, beş, yedi, üç, bir.
Arabanın arka yani.
Tamam, finallerim, finalimiz halka ve Balkabağı.
Bubble.
Balkabağı, evet.
Ay saymadı ki onu.
Saydınız mı?
Hayır, balkabağı saymadı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Heyecanlı mıyız?
Çok.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Gitti ya.
İkinciye de verirler herhalde.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Lava izdihamı gibi.
Şöyle yirmi civarı oy alarak birinci oldu.
El Fuego izdihamı.
Çok mutluyum. Çünkü o kadar da M O C yapan biri değilim. Tamam, Legolarla oynuyorum. Hatta zaten videolarda görüyorsunuz, kılavuzdan bakarak setler yapıyorum son zamanlarda. Ama yine de böyle aldığım parçalar vardı. Kendi şeylerimi yapmaya çalışıyordum. <laughs> Bazen toplantılarda can sıkıntısından bazı şeyler yapmaya çalışıyordum. Örneğin şöyle gösterebileceğim şey gibi işte bu telefon ve tablet tutacağı yapmıştım kendime. Bu tarz böyle küçük şeyler yapıyordum. Orada da aslında kafamda kurdum nasıl yapılır diye. Hani tamam tam gözükmese de en azından mevcut parçalardan bir şey çıkarmaya çalıştım. Bu arada derya deniz parça var ama şöyle de bir sıkıntı var. Bulması çok sıkıntı. Çünkü büyük havuzlar düşünün ve içi alabildiğine Lego dolu. Gerçekten istediğiniz parçayı bulmak biraz zaman alıyor. O yüzden bu toplamda verilen kırk dakikalık sürenin, hatta dediğim gibi yirmi yirmi beş dakikaya düşüyor pop-up'larla. Bu sürenin çoğunun da parça aramakla geçtiğini söylemem gerek. Neyse, sonuç olarak birinci olduğum için üç tane set içerisinden Elvis, Sonic ve Nano Gauntlet içerisinden bir tanesini seçmem istendi ödül olarak. Ben de Sonic'i seçtim.
Sonic.
Buyurun. Sufle geldi buradan. Üçüncümüz var mı?
Uzun zamandır Sonic setini istiyordum. Hatta ben blogumda da yazmıştım Sonic seti çıktığında. Havalı şeyler diye bir bölüm yap- yazıyordum blogumda. Ama niyeyse almak böyle bir şey olmamıştı. Yani alamamıştım. Bu şekilde kazanarak almış olmak, seti kazanmış olmak gerçekten bana mutluluk verdi, gurur verdi. Buradan da tekrar benim tasarıma oy veren herkese eğer izliyorlarsa teşekkür ediyorum. Bu arada etkinliğin sonunda da böyle bir yüzde on beşlik bir indirim vardı. Bu etkinlikten de biz iki tane set aldık. Şöyle daha doğrusu herkesin bir tane hakkı var. Yani daha doğrusu herkesin birer tane yüzde on beşlik indirim hakkı vardı. Fakat biz iki kişiydik, ben ve Özen olduğumuz için ikimiz de birer tane set aldık. Ben Super Mario serisinin son seti olan Mighty Bowser'ı aldım. Onu çünkü aslında burada kanalda incelemek istiyordum. Umarım böyle çok hani sürmeden de seti yapıp incelemesini de yayınlarım diye düşünüyorum. Hatta belki Twitch'te yayında yapabiliriz yaparken. Özen de son çıkan kış setini aldı. Yani Holiday, yani Holiday Village setini aldı. Onun da Özen yaptıktan sonra incelemesini kanalda yaparız diye düşünüyorum. İndirim hakkımız vardı yüzde on beş, onu da onu kullanıyoruz.
Bir de bunu da göster.
Bir de bunda. Bu da Etkinlik genel olarak güzeldi. Ben cidden keyif aldım. Bir iki tanıdık yüz görmek orada, insanlarla tanışmak, bazılarının beni tanıması gerçekten hoşuma gitti. Güzeldi. Gelen herkese bence teşekkür ederim. Yani gördüğüm kadarıyla bu etkinlik senede bir kez yapılıyor. Yani bir sonrası için galiba bir sene daha beklememiz gerek ama umarım daha kısa süre içerisinde yapılır ve ben de tekrar katılma şansı erişirim diye düşünüyorum. Buradan da tekrar etkinlik yetkililerine de teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir etkinlik yaptıkları için.
Ne yapıyorsun?
Ötüyor sadece.
Ben de attım ilkinde Emre. Vallahi attım fırlaşı. Evet bak.
Bunun seti çıktığında alabiliriz.
Evet. Bu kadar büyüklükte var mı?
Bu kadar büyük olmayacak. Yok, bir buçuk metre olacak şu kadar falan. Bu video böyleydi. Aralara görüntüler koyarak işte etkinliğin nasıl geçtiğini anlatmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.